Elindeki hiyerarşik ipliği hissetmeyi bırakır bırakmaz kalbinin derinlikleri uykuya dalar. Bir arhatın benzersizliği sürekli teyakkuz idrakinde yatar. Şununla ilgili bir referansınız oldu mu? Hiyerarşik ipliği hissetmeyi bırakır bırakmaz kalbinin derinlikleri uykuya dalar. Bak, akılla ilgili hiçbir şey söylemiyor. Akıl vızır vızır çalışıyor. Akıl alevli. Akıl görüyor, ayrım yapıyor, fark ediyor, biliyor. Yol birazcık belli ama kalbinin derinlikleri uykuya dalıyor. Kişi sonra elindeki hiyerarşik ipliği hissetmeye başladığında, uykuda olduğunu hissettiğinde o kişinin psikolojisi nasıl olur sizce? O boşluğu hissetmesi. Çünkü bir argüman, işte aklın yolu, kalbin yolu, işte akılla gitmeyin, kalple gitmeyin. Bu ne demek? Ama kalbin katılaştığında, kalbin donuklaştığında, kalbini hissetmediğinde, kalbin buradaki gibi uykuya daldığında ne olduğunu anlamıyorsun zaten. Çünkü normal hale geliyor onu hissetmemek, onu fark etmemek. Hep akıldasın, akılla ilerliyorsun. Aklın ilhamları açık ama. İlhamlısın, yaratıyorsun, her şey devam ediyor ama fark etmiyorsun kalbin yayılımının yapılmadığını. Çünkü orada bir anlayışın var. Aradan vakit geçiyor ve sen kalbin deneyimlerinin olmadığına dair sana dalgalar çarpmaya başlıyor insanlardan. Yoldaki arkadaşlarından, birlikte ilerlediğin kişilerden, onlara verdiğin yanıtlardan, kendi... Şimdi hangi yanıtlar olduğunu tabii onlar da çok önemli ama keşfedelim onları da birlikte. Sonradan fark ediyorsun ki kalp sessizleşmiş. Çünkü bize bodhicitta öngörülüyor. Yani şefkatli akıl, merhametli akıl, kafanın ortasındaki uyanmış kalp. Orada bir çiçek olsun, çiçeğin ortasındaki yapraklar kalp. Yani orada atması gerekiyor kalbin. Şefkatli bir akıl. Tamamen kalp değil, tamamen akıl değil, şefkatli bir akıl. Sadece akıl olunca dibi de biraz giriş yapabiliyor oraya. Değerli arkadaşlarım da söyleyeyim. O da ilginç bir şey. Sadece akla daha hızlı girebiliyor. Steiner bu konuda bir şeyler söylüyor ama aradan da tabii yüz yıl geçtiği için Steiner'dan sonra evet ya bunu Steiner söylüyor ama biz grup olarak bunu yüz yıl boyunca çalıştık ve fark ettik ki bu böyle diyen bir antropozofik referans görmediğim için artık birazcık daha şeyim Steiner'in o söylediğine. Evet, o yüzden hiyerarşik iplik. Büyük bir inanç konusu bu. İnanç domaininin alanı. Çünkü bir şeyleri yapmak için akıla gidiyorsun hep. Akıl senin işini çözüyor çünkü. Akılla bir hız yapacaksın. Yani o an kalbi, kalbi dinlesen ne olur, dinlemesen ne olur. Yapılması gereken şey var. Pat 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 yapıp geçeceksin. Burada kalbin yeri yok deyip onun yayılımının dahil olduğu şeyi görmüyorsun. Görmeye görmeye bir süre sonra kalp artık iyice senden çekilmeye başladığında da eğer sizin için bir sorunsa bu iyi bir sorun oluyor.
Helena Roerich'in mektupları bir. bin dokuz yüz otuz beşte mektup geliyor. Arhat'ın en büyük başarısı Amrita ya da gerçek ölümsüzlüktür. Varoluşun bilinci süreklilik durumuna erişmek ya da tüm bedenlerde, tüm kürelerde tam bir bilincin korunması. Bu Arhat'ın en büyük başarısıdır. Amrita ya da ölümsüzlük denilen şey budur. Evet, kafamıza bir reset attı. Ölümsüzlük nedir konusunda. Ölümsüzlük atmaya kadar bütün beş bedende de şuurun sürekliliğidir. Müthiş bir tane. Ölümsüzlüğü arıyorum dediğinde bir metin bize, okült, ezoterik bir metin. Evet, sen bunu arıyor olabilirsin diye düşünebilir. Çünkü neyin ölümsüzlüğü? Fiziksel bedenin ölümsüzlüğü mü? Yani fiziksel bedende neyi deneyimliyorsun ki zaten? O ölmesen olacak. Yani bir şeyleri deneyimlemenin seni zenginleştiren şey fiziksel beden mi? Astral bedenin, mental bedenin, daha yüksek bedenlerin deneyimi değil mi zaten seni geliştiren şey? O yüzden bu bilincin sürekliliği konusu daha bizim astral bilincimiz sürekli değil. Oradan yedi yirmi dört daha bir şeyler almıyoruz. Evet, hepimiz as-, astral hissediyoruz, hassasiyetlerimiz var. Bir şeyleri duyuyoruz, görüyoruz, rüyalar aktif. Kimimiz rüyada uyanıyor, kontrol ediyor. Kimimizin bazı psişik hassasiyetleri var. İnsanların etrafındaki iyi enerji, kötü enerjiyi ya da bir eve girdiğinde bir insanla karşılaştığında ya bu herhalde iyi değil, benim enerjimi çalıyorsun ya da burada bir düşük bir şeyler var, sen de olmak iyi gelmiyor bu gibi böyle bir şeyler hissedebiliyoruz ama bilincin sürekliliği başka bir şey. Ve daha bu astral. Bunun bir de mental olduğunu, bir de bu değil. Dolayısıyla bu kadar farklı kürelerden aynı anda şuur geçişlerinin olduğunu bilmek, yani aynı anda hem astrali, mentali, eterik bedeni ve mental bedeni görmek, aynı anda bir kişiden o kadar veri almak. Yani kafanı çeviremezsin herhalde bir kişiye. Tam astralini görüyorsun, eterik bedenini görüyorsun, her şeyini gördüğün bir alan. O yüzden bir açma kapama tuşu olması gerekiyor bu süreklilikte. İşten çıkmışsın, metrobüs bekliyorsun. Seninle birlikte orada bekleyen herhalde bir on bin kişi var. Hadi bakalım o psişik hassasiyetin orada sana neler getirecek.